Ee, Bir Yol Bu öncelikle benim e, solo kariyerimin ilk albümü. E, ilkler zaten çok özeldir ama onun dışında çok özel on iki şarkıdan oluşan e, Mabel'in prodüktörlüğüyle, onun besteleri ve sözleriyle ve çalışma arkadaşlarıyla hazırladığımız, e, hazırlıkları uzun süren, çok emek harcadığımız gerçekten e, çok güzel bir albüm. Hem çok duygusal e, yaralara temas edecek, hem de e, yazın hareketine ayak uyduracak çok güzel bir kolaj aslında.
Kendisiyle de bir düet olduğunu duyduk ama.
Evet, Mabel'le e, çok güzel bir şarkıda bir düetimiz var. Biraz Egeli bir şarkıda. E, ve Selin'cimle, Selin Geçit'le e,
Röportajı basayım mı?
<laughs>
Hadi bakalım.
<laughs> hoş geldin.
Prodüktörümüz de geldi efendim.
Tam senden bahsederken.
Anlat, anlat aşkım. Selin Geçit'le.
E, Selin Geçit'le de e, disco diyebiliriz. Disco bir şarkıda bir düetimiz var.
Evet.
Çok dolu bir albüm olduğunu düşünüyorum. Benim de bir dinleyici olarak yıllardır dinlemek istediğim şarkılardan oluşuyor dersem herhalde e, megalomanlık yapmış olmam.
Mabel Matiz'le çalışmak nasıl bir duygu efendim?
E, Mabel öncelikle yani hepimizin sevdiği özelliklerin dışında e, birebir çalışmakla ilgili çok uyumlu ve e, çok insani tutumu harika, çok makul, çok anlayışlı ve sabırlı. <laughs> Yeteneklerinin yanında bu tarz e, özellikleri de olan gerçekten çok kıymetli biri. E, buradan onu söyleyeyim. Hatta senin yanındayken söylemek daha zor oluyor ama gerçekten çok e, her şey su gibi aktı. Yani hatırladığım her şey çok güzel, her evre çok güzel, büyülü ve heyecanlı. Çok şanslı hissediyorum kendimi, tahmin edersiniz ki.
Ben.
Siz neler söylemek istersiniz Mabel Bey? Prodüksiyon e, sizin üstlendiğiniz bir proje.
Evet. Çok mutluyum. Ee, gururluyuz. Aynı zamanda gurur da duyuyorum. Ee, uzun bir süreç oldu. Yaklaşık iki yıldır üzerine çalışıyoruz. Birkaç şarkı önden çıkmıştı biliyorsunuz. Özellikle Sana Yıldızları Ödediğimden zaten epey bir e, insanı, epey bir dinleyiciyi aldı. Çok mutluyuz o yüzden. Albüm habercisiydi onlar. Ee, uzun ama çok keyifli, e, dolu dolu bir e, süreç oldu. E, aslında çok doğru ifade ettim. Bence megalomanlık falan da değil. Bir dinleyici olarak e, bizi çok tatmin eden, yani e, ikimiz de Türkçe popla büyümüş müzisyenleriz. E, bizi çok tatmin eden, heyecanlandıran şarkılar, heyecanlandıran bir albüm olduğu için e, büyük bir tatmin duygusu oluştu bittiğinde. E, ben çocukken e, hep so- soruyorlar niye Bengü'yle bu, bu projeyi yaptınız diye. E, ben çocukken e, sesinin lezzetine aşık olduğum, e, çoğunuzun da bildiği pek çok kadın şarkıcı vardı.
Evet.
Bengü şarkı söylediğinde bende öyle bir etki yaratıyor. Yani inanılmaz bir baharatı var. İnanılmaz bir rezonans mı diyeyim? <laughs> Beni büyük alıyor yani gerçekten.
İlk gün davet var.
<clears throat> Ee, bu kadar büyük bir sesin doğru şarkılarla en doğru zamanda insanlarla buluşması üzerine bir niyet etmiştik ve bugün de öyle bir gün. Yarın gece umuyorum çıkıyor şarkılar.
Ne kadar güzel şeyler söyledin.
<laughs>
Gerçekten doğru şarkılar öyle.
Bengü Hanım ne zaman şarkı söylesem çocukluğuma dönüyorum dediniz. Sizi
Evet. Tam işte bende de öyle bir etki yaratıyor gerçekten. Yani benzer şarkılarla büyüdüğümüz için belki e, ben de o da yiyip içmişiz. Yani o seksenler, doksanlar, o hepimizin bildiği büyük e, Türkçe pop klasikleri, Türkçe pop rock tarihinin klasiklerini yiyip içmişiz. O yüzden e, bende de öyle bir etki yaratıyor. Yani dediğim gibi böyle zamansız gürül gürül bir ses ve hani ne söylese beni alıyor gerçekten. Çok etkileniyorum şarkıcılığından ve e, çok mutluyum, onu söyleyebilirim. Heyecan da duyuyoruz <laughs> ikimiz de.
<laughs> Evet, çok, çok.
E, bizden çıktıktan sonra insanlar da, dinleyici de, sizler de nasıl e, bir yer bulacağıyla ilgili de çok heyecanlıyız. Diliyorum yolu çok açık olsun. E, bir yol bu. Yolu çok açık olsun diyorum.
seksenler doksanlar özlemi acaba yeni şarkıların bu kadar tutulmaması ve düzgün bir şarkı çıkmaması mı olabilir mi?
Bilmiyorum. Güzel şarkılar çıkıyor bence arada. Hiç böyle dönemi karalama kafasına artık girmemeye çalışıyorum. Her dönemin kendi güzelliği var. Bence yirmi yıl sonra da bu dönemin şarkılarını özlemle anacak bu dönemin gençleri. O yüzden e, her dönemin bence kendi güzelliği var. Yani iki binleri de çok seviyorum ben. iki bin onlar işte ben iki bin onlarda çıktım. İçindeyken çok anlamamıştım. Şimdi on yıl geçince böyle bir nostaljik gelmeye başladı. Ay büyüdüm galiba, yaş mı alıyorum falan olmaya başladım. O şarkılar başka bir anlam kazanmaya başladı. Galiba zaman bilinciyle ilgili yani diye düşünüyorum.
Zaman şarkılara iyi geliyor biraz.
<laughs> Evet.
Şarkılara yarıyor galiba. Ben de aynı fikirdeyim.
Evet, evet, evet.
Yaş almak peki korkutuyor mu sizi?
Yani bugüne kadar hiç düşünmüyordum ama kırk yaşıma dört ay beş ay kaldı çocuklar. Böyle ne ara kırk oldum diye düşünüyorum yani gerçekten. Pandemide otuz beş olmuştum. Ne ara orta yaş geldi falan böyle pandemide çok anlamadım ve son dört beş yıl çok hızlı geçti zaten. Dünyanın işte daha hızlı döndü falan iddia ediliyor, bilmiyorum. <laughs> Ve gerçekten bence öyle. Yani benim dünyam hızlı dönüyor gerçekten. Sizinkileri bilmiyorum. Ee, kırka yaklaştığım için bir sorguluyorum hayatı. Zaten son yani albümde de böyle gençlikle ilgili çok fazla laf var. O yüzden galiba. İşte ay gençliğim <laughs> falan gibi laflar var. Bilmiyorum ama yani bodur tavuk her dem taze demişler. O yüzden <laughs> ben de yetmiş üç <laughs> Bir erkek olarak taze addedebilirim kendimi.
Ee, öyle bekletiyor. Burada bekliyordu. Ya sayılardan ibaret bence. Ee, yani üretim ve e, çaba çok zaten e, yaşam enerjisi isteyen
Ne istedin abi?
Çok doğru.
bir şey. O yüzden sayılardan ibaret olduğunun en büyük göstergesi üretiyor olmamız.
Doğru.
Özellikle senin tabii ki.
Doğru, doğru. Üretmek, paylaşmak, müziği, bu sanatı yaymak, hep birlikte paylaşmak her daim genç ve diri tutuyor bence hepimizi.
Evet, çoğalmak.
Hem yazanları, üretenleri, hem dinleyiciyi, hem ortak buluştuğumuz konserlerdeki o enerji hep diri tutuyor. O yüzden de ruhun yaşı yok deyip <laughs> öyle bir yere bağlarım <laughs> maşallah.
Maşallahla.
Bu son on yıla geri döndüğümüzde bu, bu, bu albümde de bir düet olduğu için sormak istiyorum. Bir pişmanlığınız var mı? Düet yaptığınız için şu, şunlardan pişmanım yani pişman olduğunuz bir kişi var mı?
Düet yaptığım için pişman olduğum biri.
Evet.
Sana bunu söylemeyeceğim.
<laughs> Var.
<laughs> Var sanırım.
<laughs> Şu an öyle bir skandala ihtiyacım yok. Ama şuna inanıyorum hayatta. Ee, olması gereken olmuştur, ol-, olmaması gereken olmamıştır artık. O yüzden şöyleydi, böyleydi, keşke yapmasaydım gibi şeylere hiç zihnim girmiyor gerçekten. Yani bunu samimi olarak söylüyorum. İnsan bazen, e, insani bir takım şeylere düşebiliyor. Yani insani bir takım, e, gitgeller o-, olabiliyor birileriyle aranızda ama bu bütün hikayeye mal olacak şeyler değil. O yüzden, e, pişman olduğum bir düet ya da kolaborasyon hatırlamıyorum. Ama hani business anlamında tabii ki keşke öyle yapmasaydım. Daha, e, gözü açık olsaydım zamanında. Daha, e, kendi değerimin, hakkımın peşinden daha çok gitseydim dediğim olmuştur tabii. Ama hayat, e, biraz da tokatını yiye yiye öğreniyor insan bazı şeyleri. Böyle. Müzikal anlamda bir pişmanlığım yok.
Albüm ne zaman çıkacak onu da soralım son olarak.
Sen anlat.
Albümümüzün çok kısa bir zamanı kaldı. Bir gün kadar. dokuz Mayıs'ta çıkacak.
Hı hı.
Ee, sıfır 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 sıfırda. Ee, yani albüm çıktıktan sonra neler olacağını çok merak ediyorum açıkçası ben. Çünkü, e, anne değilim ama doğurmaya çok benzediğini hissediyorum. Ee, ve bunu bu sefer yani küçük bir odada birkaç doktorla, hemşireyle değil, bir ülkeyle paylaşmak ya da bir dünyayla, evrenle diyeyim, hadi biraz büyüteyim.
Doğru diyorsun gerçekten.
Paylaşmak çok heyecan verici ve benim de, e, beni nasıl büyüteceğini çok merak ettiğim bir durum. E, her şey kalpten yapıldı, her şey samimiyetle, emekle, güzellikle yapıldı. Ben böyle, e, yapılan, böyle oluşturulan her kavramın, her olgunun, e, karşılığını bulacağına inanıyorum. Karşılığı da, e, kalpten kalbe dolaşması, yaralara temas etmesi, şifalamasıdır herhalde.
İnşallah. Amin.
Amin.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok
Teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
ediyorum.